Antalya Ticaret Borsası Nisan ayı hal endeksini açıkladı. Antalya Ticaret Borsası, Nisan ayı Antalya Halleri Domates, Sebze ve Meyve Endeksini açıkladı. Antalya hallerinde işlem gören domates, sebze ve meyvelerin işlem miktar ve fiyatları ile ilgili endeks değerlerinin değişimleri, iki bin yirmi iki Nisan ayında bir önceki aya göre ve geçen yılın aynı ayına göre aşağıda verilen tablodaki gibi değişti. Nisan ayında miktar endeksleri, domateste yetmiş üç, sebzede doksan bir ve meyvede elli sekiz olarak gerçekleşirken, fiyat endeksleri ise domateste dokuz yüz elli altı, sebzede sekiz yüz kırk bir ve meyvede sekiz yüz on iki olarak yansıdı. Nisan ayı endeksleri miktarda bir önceki aya göre, aylık, domateste yüzde kırk iki virgül kırk ve sebzede yüzde kırk virgül altmış sekiz artarken, meyvede ise yüzde yirmi dokuz virgül altmış altı azaldı. Miktar endeksleri geçen yılın aynı ayına göre, yıllık ise domateste yüzde yedi virgül sıfır iki, sebzede sekiz nokta on beş ve meyvede ise yüzde on dört virgül elli beş azaldı. Nisan ayında miktar endeksleri domateste aylık olarak rekor artış gösterirken, yıllıkta ortalama bir azalış gösterdi. Sebze işlem miktarında ise aylık değişim rekor artış gösterirken, yıllıkta ortalama bir azalış gösterdi. Meyve işlem miktarı endeksinde ise aylık değişim rekor azalış gösterirken, yıllık değişim ortalama bir azalış gösterdi. Fiyat endekslerine bakıldığında domates, geçen yılın Nisan ayına göre yıllık yüz doksan sekiz virgül yetmiş iki artarken, bu artış son yedi yılın Nisan ayı açık ara yükseliş rekoru oldu. Nisan ayı itibariyle yıllık gerçekleşmelerde sebze miktar endeksindeki yüzde sekiz virgül on beşlik azalışa karşılık, fiyat endeksi yüz elli dört virgül sıfır beş arttı. Bu artış, son yedi yılın en yüksek Nisan ayı artışı olarak kayda geçti. Meyve miktar endeksindeki yıllık yüzde on dört virgül elli beşlik azalışa karşılık, fiyat endeksi yüzde yetmiş virgül on beş artış gösterdi. Bir önceki aya göre, aylık sebze işlem miktar endeksi, Nisan ayında kırk nokta altmış sekiz artarken, işlem fiyat endeksi aylık yüzde sekiz virgül sıfır bir azaldı. Son dört yılın Nisan ayları dikkate alındığında sebze miktar ve fiyat endekslerindeki aylık değişimler ortalama civarında gerçekleşti. Bir önceki aya göre aylık meyve işlem miktar endeksi Nisan ayında yüzde yirmi dokuz virgül altmış altı azalırken, işlem fiyat endeksi yüzde kırk dört virgül sıfır yedi artış gösterdi. Son dört yılın Nisan ayları dikkate alındığında meyve miktar ve fiyat endekslerindeki aylık değişimler, miktarda rekor azalış ve fiyatta ise rekor artış olarak gerçekleşti.